Bayram birinci günü. Öncelikle hepinizin bayramını kutluyorum arkadaşlar. Hepinize hayırlı bayramlar. İkinci olarak bugün e, yani <laughs> ben bugün çalışmadan da bayram günü yayınlanacak videoda e, silahtaki merminin atış sistemini ve buna ufak tefek efektleri göstereceğim. E, yayını beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim eğer abone değilseniz. Beğenirseniz de çok makbule geçer. Takıldığınız yerleri sorabilirsiniz. O da sıkıntı yok. Müsait oldukça cevaplarım. Şimdi e, Rage Runner X oyunumuzun e, yeni bir videosunda bu sefer mermi atışını yapacağız. Daha önce silahımızı yapmıştık zaten. Şimdi bu silahımızdan mermi atacağız. Karakterimiz e, attığı yere vurmaya çalışacak yani. E, ilk etapta biz bir tane düşman karakteri oluşturalım da düşman karakterini onun için ayrıca bir ders çekeceğim. Düşman karakteri için. O yüzden şimdilik bir tane karakter deyip oraya kutu koyalım şimdilik. Ee, enemy bir diyelim. Buraya kutu koyacağım şimdilik arkadaşlar. Yine diyorum. Ee, kutu olur. Buraya ne koysak ya? Hmm, ha, mannequin karakter koyalım ya. O da işimizi görür şimdilik. Daha sonra bir karakterle değiştireceğiz bunu. Bundan niye işlev yapmayacağım arkadaşlar? Buna animasyon falan vermeyeceğim için. O yüzden. Ee, şuraya blueprint demiştik. Bunu char blueprint diyelim. Hmm. Bakalım bu blueprint'ten bir dosya daha oluşturdu. Dosyayı nereye attı çok merak ettim. Neyse buna sonra da bakarız. Şimdi blueprint dosyamızda bir tane mermi oluşturalım arkadaşlar. Aktör diyeceğim. Aktör. Ee, bunun adı ne olsun? Muzzle, şey, bullet char. Yani karakterin mermisi diyelim biz buna. O da olur. Bunu dedikten sonra şu bullet'imi alıyorum ve buraya yerleştiriyorum. Bir tane de spear ekleyelim arkadaşlar. Spear collision. Evet, bu da geldi. Ee, evet. Spear'ımı buraya aktardım ve bullet'im burada. Şu bullet'i bir ortalayalım mı? Biraz dengesi yok gibi. Hem onu da görmüş olursunuz arkadaşlar. Şuradan modeling diyorum arkadaşlar. Xform, Edit Point, Center, Accept diyorum. Artık mermimin ortasını ana hedef noktası olarak aldı. Şimdi e, şu spear'ımı biraz küçültelim.
Hı? Evet, şöyle bakayım, kontrol edeyim. Top diyelim. Gayet güzel, tam ortalı. Left diyelim. Yandan görüntüsü de ortalı. Back diyelim. Tamam. Her taraftan spear'ımız tam mermimizin ortasında gözüküyor arkadaşlar. Ya böyle obje küçük olduğu zaman heh, yakalaması da zor oluyor. Şimdi ee, şu mermilerimizin bir tane de projectile çağıralım. Projectile arkadaşlar mermimizin hızını. Gördüğünüz gibi burada da movement diyor yani. Ee, ben şimdilik mermimin hızını beş bin yapayım. Sonra değiştiririz de beş bin iyi, ideal yani siz de beş bin yapabilirsiniz. Şimdi collision değerlerine geliyoruz arkadaşlar. Collision'da. Ee, ben mermim çarpsın istiyorum. Yani çarpıp orada hasar vermesini istiyorum. Oraya local dynamic dedik. E, bullet'e geldik. Bullet, bullet, bullet. Bununkinde no collision diyorum arkadaşlar. Buna gerek yok çünkü spear'dan e, konum alacağı için. Şimdi spear'a tıkladım tekrar. Hmm, on component hit dedik. Evet, şimdi on component hit dedikten sonra e, karakterimi ya da karakterin başka karakterlerde ekleyeceğim varsayarsak. Bu arada e, mermi sistemlerinde mesela başka videolarda başka şeyler görmüş olabilirsiniz. Onlar daha önce de söyledim, daha önceki derste kompakt, yani her şeyi kapsayacak videolar için, e, silah sistemleri için biz basit bir sistem yapacağız. Yani en basit haliyle size mermi sistemini göstereceğim. Bu da işinize rahatlıkla yarayacaktır arkadaşlar. Hmm, other actor dedik. Ne diyelim biz buna? Is wild diyelim. Is wild. Bu wild değeri yani uygun şeyi seç diyorum bana. Ee, bu karakterim yoksa zemine mi ateş ettin bana onu ya da duvara mı ateş ettin onu göster diyorum. Bir tane de actor tag alacağım ben buradan. Bu actor tag da arkadaşlar benim verdiğim e, tag komutuna göre gidecek. Ben sadece enemy'lerde etki göstersin istiyorum. Şuraya geldim hemen karakterime. Yani şey düşman karakterime. Şuraya tag diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın hemen geldi. Aktörüme bir tane tag vereceğim. Bu da enemy olacak. Oradakiyle diğer taraftakiyle aynı olsun. Bu sayede sadece aktörler yani enemy olanları vur diyorum ben. Vur demiyorum daha doğrusu. Onlara hasar vereceğiz ya. Çarp onlara, öyle söyleyeyim. Ee, bunu da yaptıktan sonra şuradan bir if alalım. If'imi de aldım. Ee, arkadaşlar ben videolar öncesinde çekiyorum bu arada. Parça parça çektiğim için sıralaması biraz karmaşık. üç video sonra gerçekten oyun baya baya benim içime sindi. Siz de baya gerçekten şaşıracaksınız. O yüzden dersleri takip etmeye devam edin. Ee, buna bu sıralamayı kaybetmeyin arkadaşlar. Bu sıralamaya göre gitmeye çalışın. Çünkü bu sıralama sizin daha çok işinize yarayacak. Şimdi e, buradan hemen enemy'yi çağırıyoruz. Cast to e, neydi? Enemy bir. Gördüğünüz gibi aldık bunu da. Hmm, ne alsam şuna?
Other actor mü desek? Direkt pawn diyelim ya. Ya da ne uğraşıyorum ya, direkt other actor'dan alıvereyim. <clears throat> Other actor'dan aldık. Ee, bu da tamam. Şimdi ee, şuradan bir tane fonksiyon oluşturalım biz. Damage fonksiyonu olsun. Bizim hasar fonksiyonumuz yani. Ee, bu dursun şimdilik. Şu e, false kısmını oluşturalım. False kısmında diyorum ki ben Hmm, play sound. Hmm, onu indirmemişiz. Onu indireceğiz. Hmm, spawn emitter diyorum. Bu arkadaşlar mermimizin e, hani mermi çarptığı zaman kıvılcım çıkar ya, onu yapacağız. Spawn emitter at location. Bunun sonuna da destroy ekleyelim, geçelim. Destroy actor dedik. Tamam. E, location'ımız ne olsun? Şu sphere'ın olduğu yerden bana bir şey çıkarsın. Get world location dedik. Ben daha öncesinde arkadaşlar <clears throat> e, şey bir tane efekt sistemi satın almıştım. E, bu ücretli satılıyor şu an bildiğim kadarıyla. Ben daha önce ucuzken mi aldım, ücretsizken mi aldım hatırlamıyorum. Şunu kullanabilirsiniz. Bunun içerisinde aradığımız birçok şey var. Ben bunun içerisinde arkadaşlar kıvılcım vardı bir tane particle'ların içerisinde. Şu hit'te hangisiydi? Seramik ha. Şu seramiği kullanacağız. Şu seramiği şuraya vereceğim arkadaşlar yani. Gel böyle. Seramiği de göstereyim hemen bir size. Birçok şey var. Kullanışlı arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi hemen yani mermi çarpma efektini buradan hissedebileceğiz. Bu tamam. Şu damage aktöre gelelim artık. Bu damage aktörde şimdi biz bunu birçok şeye uygulayacağız. Direkt damage aktörü yapıştırıp e, geçmemiz için bu biraz da. Damage fonksiyonu. E, o yüzden şuraya hemen bir tane Apple, Apple Damage Apply. Bazen artık dilim dönmemeye başladı. Bugün çok video çektim ya. Oyun bu arada bitti sayılır. Ya bitmedi de. Ben kabasını aldım. yüzde altmışını, yüzde yetmişini aldım. Biraz Google, şey YouTube algoritmasını oynuyorum arkadaşlar açıkçası. Ee, üzülerek söylüyorum. Videolar işte her gün video atmam biraz daha kalibreliymiş, önemliymiş vesaire. Damage aktörümün buraya aldım. Buradan bir tane referans oluştursun. Hmm, şu Chaos'ra self desek yeterli bizim için. Hmm. <laughs> Hatta buraya bir self daha mı oluştursak ya? Şunu koysam mı şuraya şöyle?
Target'a gerek yok aslında ama şu aktörden bir tane daha oluştur bana. Bu da benim self ikim olsun. Aktör. Buradan lokasyonu vereceğim arkadaşlar, o yüzden seçtim. Hmm, şunu alıyorum. Select diyorum. Bunu siz yapmak isterseniz yapın. Ben sadece göstermek açısından. Ben bu şekilde kullanıyorum. Attığım mermi, e, şu select seçiyorsunuz. Attığım mermi her zaman aynı hasarı versin istemiyorum arkadaşlar. Buradaki amaç bu. Random in, integer. Yani birinci mermi sallıyorum. elli hasar versin. İkinci mermi e, yüz hasar versin. Bu e, benim tercihim açıkçası. Şuraya da iki diyorum. Çünkü iki tane opsiyonumuz var. O yüzden iki dedik. Hmm. Şimdi şuradan bir tane location alalım. Get actor location. Bu location'a da spawn emitter diyelim yine. Aa, takıt dedi. Spawn location diyoruz. Bunu da aldık. Buna da kan efekti vereceğiz arkadaşlar. Şuradan bir destroy actor diyelim. Kan efektini verdikten sonra bu da kaybolsun. Kan efektimiz de vardı burada bir yerde. Evet. Blood. Şu rotation'ımı daha önce bir test etmiştim ben. Ben eksi doksan yaptım. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Yani yere doğru baksın istedim biraz. Ee, verdiğim kan efekti. Hmm, bu tamam. Destroy actor dedik. Tamam, burada. Şuraya geldik. Şu self'e alt kısma bağlıyoruz. Damage aktörü de şuna bağlıyoruz. Burası tamam gibi şu an için ama göreceğiz. <laughs> Şuraya bir tane fire fonksiyonu oluşturalım. Fire fonksiyonu değil de ee, ne olsun? Left. Şu an için sol mouse tuşuyla basalım. Left mouse button. Ben diyorum ki şu silahımdan e, bir atış yap. Bu silahımın ucuna da e, hemen şuradan şey alayım. Silahım neredeydi benim? Buradaydı. Socket diyorum. Bir tane socket oluşturacağım silahımdan. E, ne olsun burası? Bullet olsun. Şu tam silahımın ucu.
X tarafına baksın. Tamam. İdeal benim için. Ee, rifle eldeki rifle'a geldim. Buna bir tane hmm, spear mi koysam? Spear de koyabiliriz aslında. Spawn'ın çıkış noktasını belirlemek için. Normalde kameraya sabitleyeceğiz bunu da şu an görmeniz açısından diyorum arkadaşlar. Şu anki silahın çıkış kısmı e, sabit silah için, yani sabit karakter için karakterimizi e, yön vermeyeceğimiz olarak düşünüyorum. O yüzden şimdilik bir tane şey alalım. Kameraya göre değil de e, silahın ucundaki noktaya göre olsun. Buna bir tane collision ekleyelim. E, spear collision dedik. Spear'cim seni biraz küçülteceğiz. Üzgünüm. Buna socket'ını aldım. Bullet dedik. Gördüğünüz gibi silahın ucunu aldı. Şimdi bu fire tuşuna silah eğer ki kuşanılmışsa if diyorum. Spawn aktör ee, şu make transform olarak alalım bunu. Make transform dedik. Şu spawn'ımıza bullet diyelim hemen. B P bullet miydi? Bullet char. B P bullet daha var ya, o nereden ki? Ah. Neyse. Şu spear'ımı aldım. Get actor location dedik. Get world olacak tabii ki. Aktör değil bu. Get world location dedik. Bağladık. Sonra get world rotation. Bunu da bağladık. Bullet car dedik. Bir bakalım, test edelim. Ee, sol tuşa basıyorum, herhangi bir atış yok. Bullet gördüğünüz gibi silahın ucundan bir atış yapmaya başladı. Hemen o kısma geliyoruz. Hmm. Şu karakterimizi bir sabitleyelim. Karakterimizi hemen bir sabitleyelim. Pause anim dedik. Ee, animation. Heh. Şu spear'ı biraz öne alalım.
Bir daha bakalım. M dedik. Gördüğünüz gibi mermi gidiyor. Hatta buna bir tane de hemen şey ekliyorum. Ee, ses ekleyelim. Ee, hit wall, yani mermi sesi buldum. Sesini de duyuyorsunuz zaten. Hemen onu bullet car'ımıza ekleyelim. Hmm, şuradaydı. Hit wall. Siz bu sesi kendiniz belirleyebilirsiniz. Ben bunu belirledim. Şunun sesi iyi gibi. Şu e, şuradan başlayacak. Şuradan başlayacağını varsayarsak karakterimizin hemen karşısına hmm, enemy'yi koyalım bir. Bundan kan çıkması lazım. Buna kan dedik. Hemen bir bakalım. Gördüğünüz gibi kan çıkıyor. Bir de silah sesi koymam lazım. Hemen Pixar'da e, silah sesi. Şu an için A K kırk yedi diyelim biz. Onu sonra değiştiririz. Tek ses, tek ses. Bana tek ses ver ya. Şu an işimi görür bu. Rifle fire dedik. Ee, şuraya hemen neydi? Sound. Play sound. Adı aklıma gelmedi bir an. Fire demiştik. Şunu da bir tık kaldıralım bu arada. Ya da kaldırmaya gerek yok ya. Nasıl olsa kameraya sabitleyeceğiz bir sonraki derste. Şu karakteri azıcık öteye koyalım. M dedik. Gördüğünüz gibi e, karşı karakterden gayet güzel e, kan çıkıyor. Tekrar izleyelim. Combat moda geçti. E, merminin gidiş yönünü şu an ayarlayamıyoruz kameraya sabitlemediğimiz için. Daha sonraki derste kameraya sabitleyeceğiz. Kanımız çalışıyor, mermimizi atıyor. Bir tane de önümüze obje koyalım. E, ne olsun? Şuradan shape R dedik. Şöyle büyük bir duvar olsun. Gördüğünüz gibi bu da çalışıyor arkadaşlar. Gayet de efekt şeklinde güzel duruyor. Bir sonraki derste <clears throat> ha, konuşamadım. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Ee, takıldığınız bir yer varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.